Erhan Saf var. Gerçek soy ismini kullanmıyor. Geçmişte Adnan Oktar çetesi diye bir grup varmış. Ben de onları işte e, haberlerden <laughs> biliyordum. O grubun içinden gelme bir adam. Onların yetiştirdiği, onların yanından çıkan bir adam. Bu programda nasıl tutulabiliyor? Nasıl bu programda tutuyorsunuz? Bir çete, yani çetenin içinden gelen bir adamı nasıl programda yarıştırıyorsunuz? Bana o kadar baskı yapıldı. Geçmişime dair olmayan, kanıtı olmayan, hiçbir şekilde doğruluğu olmayan haberler yüzünden beni orada kullanmak istendi ve çıkartılmamı istendi. Bu haberlerim var, okey. Ama ben şimdi gidip X bir kişiye, ben o zaman gidip de işte şu kişi bana bu ve başkalarının bir sürü haberi çıktı arkadaşlar. Hepsini program örttü. Anladınız mı? Başrol kim orada? Başrol Aybüke ile Sedat'ın üzerinden program dönüyor. Bizim e, <clears throat> pardon Aybüke ile Sedat diyorum. Evet, şöyle bir şey var. Başrol halkın seçtiği, oylarıyla seçtiği bir başroller var orada. Daha popüler olanlar. Kim bunlar? Aybüke, Tolga, Sedat. Onlara daha fazla sahneler, yani daha fazla çekim, kameralar onları çekiyor. Daha fazla ilgi görüyor. Onlara sen burada laf söylediğinde programda koyulmuyor bile sahneye, koyulmuyor bile bölümlere. Çünkü onları kötü lanse etmek istemiyor.